Evet, şimdiki oyunumuzun adı Kime Patlasam.
Kime patlıyor?
Bas basabilirsin.
Kime patlayacağı belli. Şimdi bu güzel yanınızda duran laboratuvar gözlüklerinizi gözümüze takıyoruz.
Peki.
Sonra her takımdan birer yarışmacı yanıma gelecek. Ve ben ve kasenin içindeki, ben size bir kategori vereceğim. Kasenin içindeki kelimelere ne yazıyorsa takım arkadaşlarınıza anlatacaksınız. Anlattıktan sonra kaseyi diğer taraftaki arkadaşınıza atacaksınız. Yani böyle fırlatacaksınız. Kimde patlayacağı belli değil. Kimde patlarsa karşı taraf puan kazanıyor.
Tamam.
Anladık mı?
Evet.
Okey. O zaman şimdi takım kaptanları geliyor.
Çekelim mi şöyle?
Sizin taraf
Hepimiz bilmeye çalışıyoruz. Tabu gibi.
Haydi.
Hemen hemen.
Zannediyorum. Kaynat kaynatabilirsin.
Niye takıyoruz?
Yalnız bu arada şurada yerde markerlar var.
Buyurun.
Ayağınızın tekinin o markerın üzerinde basılı olması lazım.
Ben bu göğe bakıyorum, evet basılı.
Tamam.
Şu an.
Ama sen beni de bilmeye çalışıyorsun.
Marka görünmedi.
Evet, şimdi kategorinizi veriyorum. Tamam mı?
Herkes kendi takımını anlatıyor değil mi?
Herkes kendi takımını anlatıyor. Orman hayvanları.
Heh.
Başla.
Başla hadi.
Hayır, kendi.
Beyler hadi, hadi beyler.
Uzun burunlu.
Fil. Fil. Uzun
İçine atma.
Çok pardon.
Bildiğin iş yap.
Çek karıştırma, tombala mı çekiyorsun? Çek bir tane.
Hani sadece Avustralya'da yaşıyor.
Kanguru.
Gitti.
Kanguru mu? Kanguru olmasın? Güzel anlat.
Kanatları var. Hayır, çok hemen ömrü kısa. Çok
Kelebek. Kelebek. Renkli menkli bir şeyler hadi.
Hadi lan patlayacak.
Hadi.
Özellikle biri birini aldatmış.
Daha uzun anlatsana.
Bir şey
Özellikle biri birbirine.
Neydi o?
Geyikti ya. Ya ne güzel esprisini yapacaktım ben ya.
Bir dakika, bak, bir dakika.
Öyle güzel anlatıyor.
Bak, bir dakika.
Özellikle Hiç sorun değil zaman.
Bir dakika.
Ne diyecekti acaba?
Değil, anlat özellikle ne?
Özellikle 48 numara ayakkabının içinde.
Geyik diyecektin, doğru mu?
Evet.
Özellikle aldattığı boynuz.
Aşağı bakayım ne diyecek?
Aynen dediğin diyecektim zaten.
Özellikle aldatıldığı zaman kadınların tepesinde
Yani şu
Özellikle aldattı.
çıkar.
Boynuz o.
Oradan bağlayacaktım direkt yani.
Geyik işte geyik be.
Geyikmiş de.
Oradan geyiği.
Muhabbeti yapılır falan dese yani, muhabbeti yapılır desen biz geyik derdik yani.
Geyikli köyünden bahsettim.
Yani patlayacağı da hiç aklıma gelmedi.
Belli olmaz. Ya da onun kime patlasam.
Bizde patladı.
Ay, düşüyorum. Evet, Serdar ve Onur geliyor. Kategori değişiyor. Evet, kime patlasam da sizin kategoriniz vücut.
Hadi Onur.
Bu bir ödemeli aramadır değil mi?
Ya Onur Dilber. Onur
Vücut, vücut.
Vücut. Aa süper.
Hadi bakalım başlıyor.
Gösteremiyor herhalde değil mi?
Ben başlıyorum.
Kocam başlıyor.
Hemen burada alıyor muyum?
Evet, alıyorsun.
Süre başlamadan.
Başladı.
3 kere başladı. Tamam. Buldum. Vücut. Arnold Schwarzenegger değil.
Hadi lan.
Aa koku alır.
Burun. Burun.
Hemen baba hemen.
İttir hemen.
İteceksin ama. Aa böyle olmaz.
Çeksin kardeşim Allah Allah.
Haydi.
Prodüksiyon mu yapalım?
Konuşuruz onlarla.
Değil.
Ağız.
Diğeri öperiz.
Dudak.
Evet, evet, evet. İttir, ittir, ittir.
İttiri ve onu da içinden al. Bak hile yapıyor hocam.
Hadi Serdar.
Yönetmenim eğer buradan görüyorsanız size duyurulur.
Hadi.
Ah atar.
Kalp.
Evet.
Ya ittir biraz hızlanın.
Hadi ya. Abi bu olmaz ama.
Evet açıyoruz. Onlarla bir şeyleri yaparız. Piyano çalarız.
Parmak, parmak, parmak. İt, it, it.
İttirme, ittirme Sadıç, ittirme bende.
Evet galiba.
Serdar'da patladı Serdar'da.
Törpülersin. Tırnak. Tırnak.
Alsana.
Buyur.
Ya ama
Hızlı ama ya.
Hadi.
Beyler sakın atmıyorsun.
Ama gülmedin ki.
İçinde kalmamıştı ya.
İtmiyor ama ya böyle bir şey olmaz. İtmiyor yani.
Bir şey Sanki Serdar'da
İtmiyor oraya.
Anladım ben onu.
Biraz bir şey geçti.
Serdar'da sanki böyle programın sunucusunu ayarlamanın vermiş olduğu
olacağı belliydi zaten.
torpil vardı.
bir rehavet var.
Bir torpil vardı yani. <laughs> Bir torpil vardı.
Ama daha yaz gelmedi, daha beni istemediniz.
Lütfen Sabacığım.
Onun için hiçbir şey belli olmaz.
Mayıs ya da Haziran gibi düşünüyoruz eğer kısmetse.
Ben bir kadınım. Onun için yani daha değil. Dur bakalım göreceğiz.
Bir alkış alabilir miyim? Kadının böylesi.
O zaman siz üçüncüleri çağırıyoruz. Begüm'le Elvan.
Evet güzel bir yarışma olsun.
Begüm hadi.
Güzel bir yarışma olacak.
Kız kıza gezelim bu gece.
Kategoriniz mutfak.
Güzel.
Mutfak.
Hadi bakalım.
Bayanız ya bize mutfak vermiş.
Mikser.
Hadi.
Başlamamış lan daha.
Açılmıyor. İçinde kekmek yaparız. Kek kalıbı.
Kek kalıbı.
Fırın.
Fırın.
Elvan hadi Elvan.
Bravo. İttir.
Hadi Elvan.
Elvan sana patlar.
Hadi.
Seni mutfağında gördük.
Keseriz.
Bıçak.
Süpersin. Yürü.
Bof.
Bozulmasın diye içine koyarız her şeyi.
Dolabı.
Yapıştır.
Bulabilirsem yapıştır. <laughs> Ya. Kaşık değil.
Çatal. Şu E'leri eklemeyin.
Ama bir şey söyleyeceğim.
E'leri eklemeyin.
Daha ne torpili istiyorsun Serdar ya?
Yapma yapma.
Yani.
Sen nasıl bir şeysin?
Piçak dedik ama.
Piçak.
Çatal.
O ev değil mi?
Çabuk patladı.
Bir ev var orada.
Serdar ama bir şey söyleyeceğim bildi.
E girmeyecek abi.
Ama bildi.
Evet Ceyhun'la Burak'ı alıyoruz.
Çirkefe yatıyorum hop diye.
Burak.
Siz bildiniz. Ben
Buyurun.
Evet Burak ve Ceyhun size kategoriyi veriyorum.
Ayağım arkada mı?
Evet hadi.
Ha tamam.
Yeşilçam Yıldızları.
Harika. Yeşilçam yıldızları. Oo. Ha.
Ayağını çek, ayağını çek.
Evet.
Böyle yapması yetti.
Sert ittirin birbirinize.
Sarışın güzel.
Hemen sayayım Filiz.
Evet.
Sert ittirin.
Ben de direkt Filiz...
Ay hemen bildikten sonra.
Niye bana attın ya?
Ha.
Edison.
Evet.
O ne ya?
Ama biz
Hayır lan yapmayacaksın. Bravo.
Ceyhun hem çekiyor hem itiyor. Haksızlık var burada gene.
Nerede dur?
Tarık Akan.
Hayır ya.
Pof pof. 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 Pof artık be. Pof be.
Damat Ferit.
Harika.
Harika. Bravo. Patladı. Patladı.
Ama tam anlaşıldı.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim.
Anlamadım ki. Kim olabilir? Tarık Akan Edison.
Damat Ferit.
Ceyhun, neydi o dans?
Aa çok meşhur. YouTube yıkılıyor bu parça danslar. Ankara'da yöresi.
Bilmiyorum onu.
İtfaiyede geçiyor. Hortumcu sallıyor.
Ve puan durumunu veriyorum. Dörtlü priz 14 puan.
14 puan mı?
Premsiz 13 puan.
Bir şey söyleyeceğim. Edison'u nasıl anlattı?
Ama
Ağzından bir